Bugün sizlerle birlikte Cyberman'le Minecraft çekiyoruz. Ve gece canavar avlıyoruz. <laughs>
Tabii kılıcımın canı yeterse daha çok avlayabiliriz.
Baltan var mı?
Yanında balta var.
Balta,
Birinin canı turuncu da diğerinin full'e çok yakın.
balta kullan.
Yok, ben kılıç kullanacağım. Aslında balta da bir hasar fark ediyor ya. Uy uy uy. Uy. Korkuttun beni.
Nasıl ölmüyorsun? Heh. Yay çıkmadı. Kömür topluyorum Destan.
Bana büyülü yay çıktı bir kere.
Destan, ben kömür topluyorum.
Tamam, bende büyülü yay var. Hatta bakayım. Bende güç 2 büyülü yay var.
O iyi.
Bir de değil hatta iki. İki büyülü yay olmaz. Küçük örümcek tek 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 tek. Ne oluyor be? Kızgınım küçük. Sevgili dostum.
Elinde kemik tutan bir zombi.
Sen biraz daha canavar avla, ben de sandığa eşya koyacağım.
Ben örümcek avlıyorum ya için.
İstediğini avlayabilirsin. Ben de var galiba.
Öleceğim.
Evet. Ben yay yapabilirim de çubuğum yok.
Ben yapabilirim.
Ayrıca inanmayacaksın ama bende bir altın elma var.
Nereden topladın onu?
Portaldan çıktı.
Aa iyi.
Çakmak taşı ve çelik de var. Bir bir paylaşalım. Dur. Ömer, sandıktaki bir altın elmayı al.
Bir dakika. Yay yaptım kendime. Hangi ay? Yanlışlıkla vurdum. Ha, buradakini mi? Aldım.
Evet, o altın elmayı al. Bende de bir tane var.
7 tane Destan, ben sana şey yapayım mı yay?
Bende büyücüsü var. Hem de canı yerinde olur.
Ha oldu.
Aha da. Abi neyse. Senin için altın kask alabilirim şu an. Gelme. Şaşırdın mı? Hayır. Ben de seni öldürüyorlar sandım ya.
Ben zombi miyim? Desten çık. Çık çık.
Olsun. Elveda de.
Sen nereden geldin ya?
Korkunç. Bu ne? O kadar güçlü zırhım var ki bana yarım kalp bırakıyorlar. Örümcek. Tekne lazım. Tekne, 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 tekne.
Öleceğim. 3 kalp.
Eve gir, ben de riske atacağım hayatımı. Geliyorum. Uy, uy, iki canavar. Desem dur.
Geleyim mi ya? Geliyorum.
Ay, gereken şunu al. Şu zombileri al, ben de bunu keseceğim. İki kalp.
Eve gir.
Enderman geliyor. Allah'tan ki eve girip checkpoint attın mı?
Hayır. Enderman öldü. Ender Pearl var.
Checkpoint at, checkpoint at. Ortadaki yatağı atma. Ben ortadakini attım.
Tamam. Attım.
Ya. Tamam, artık burada duracak. Hatta ben de emin olmak için niye bile ortadakini yine atacağım ben. Bu şekilde yayı kim ister, hem de su çok var. Bakalım kaç hasar vuruyormuş. İki elle ben yay savaşı yapacağım.
Benim vallahi 4 canım var.
Ne oluyor be? Ya yine mi sen?
Geldim.
Ölüyorum. Ölüyorum da. Creeper bile bana 3 kalp vuruyor. Çok güçlüyüm. Benim arkamda Creeper patladı. Geri senin olsun. Bende büyü var.
Zaten yayının son bir vuruş kalmış kırılmasına.
Neyse, o zaman önemli değil. En son uzaklaştırma. Evden biraz uzaklaştırdım çünkü peşinde Creeper kardeş var. Hatta evet, o da öldü. Vay! Zombi uzaya gitti.
Evet.
Kalkan kullan. Kalkan çek. Kalkan çek. Ben bu dünyada bir creeper kesemedim ya. Hep. Aa, ileride var. Niye kalkan çektin? Onu kesmeye geliyordum.
Ben burada iskeletle savaşıyordum. Arkamdan creeper patladı. Creeper'ı bile görmedim.
Kafa verdi mi? Ne dedin?
Creeper'ı bile görmedim ben.
Ben tam Creeper avlamaya gidiyordum. Meğerse Creeper sana geliyormuş ya. Creeper! Ömer dur! Creeper bana gel. Ay patlama patlama patlamadı. Ya barut çıkmadı ya.
Ben
O kadar çabuk girdim ki ben 10.000 seviye oldum.
Destan gel mağaraya gidelim mi?
Tamam, ben bir yer biliyorum. Kazma da yapmam gerek.
Hoppa.
Mağara dediğim burası mı?
Evet.
Ben buradan atlasam acaba ölür müyüm? Zırhlarım çok korunaklıdır. Ben öldüm.
Eşyalar Destan
Yok sende ya. Ben şey yaptım. Envanter kuru açık benim. Oh!
geliyorum.
3 kalbim var. Öleceğim. O neydi kalbim? O ne ya? Oğlum o neydi? Ben dümdüz o mağaraya atlamayı deneyeceğim, bakalım kaç kalp.
Suya atla, suya, suya atla.
Ben dümdüz şöyle ineceğim. Yok, zırhım dayanamıyor. O zırhların da canı bayağı azalmış ya. Kırıldı, kırılacaklar.
Destan suya atla.
Kalkanımın canı bir. Allah'tan şeyim var da dur. Allah.
Okum yok. Ben ne yapacağımı biliyorum bunları böyle kafasını yakacağım. Ya,
Yayı mı?
hayır, kafanız nasıl yanmıyor? Altımda blok var mı? Yok. Bir kırsam altımdaki blok aşağı düşeceğim.
Ben kalkan. Benim bir demirim vardı. Demirim yok.
Sandıkta var bir tane demir, o mu?
Ben yanlışlıkla sandığa koymuşum. Ben kendime yeni bir kalkan yapayım ki.
Akasya kütüklerinden mükemmel kalkan. Eskiyi çıkar sandığa koy.
Yan artık.
Bunda ikisinde de kırılmazlık 3 olmasına rağmen yine bile can benim o kadar da yani canlarım çok oldu.
Yarasa var mağarada.
Var ya. Bloğun var mı? O toprakları sandığa koymayacaksın.
Destan suya atlayalım mı?
Olur da o mağara ferah haberin olsun.
Al sen.
Ben bir canım olsun.
Destan su toprakları al. O blokları çıkmak için.
Tamam. Haydi bana bay bay. Yanlış yere atladım. 3 kalbim kaldı.
Ben seni koruyacağım.
Yardım et. No bana yardım et. Zombi baskını modu oynuyoruz sanki.
Evet harbiden.
Zombiden iki kırık taş çıktı.
Elini almıştır.
Ve normalde bir blok çıkıyor ya, iki çıktı.
Meşale lazım bize.
Ne vurdu adam? Bende var.
Koy acil hemen.
60 tane hem de. Neredesin?
Kömür alıyor. Kömür yapacağım.
Örümcek vuruyor. Uy. Bundan da koydum mesela zombi köylü var.
Nerede örümcek ölmüş?
Bu nasıl bir yer abi? Yemek ye, yemek ye.
20 tane meşale.
Uy kalkan çek. Vurabilecek mi? Vurdu.
Çıkmaz sokak.
Neyse.
Geliyorum.
Şimdi ben de seni vuracağım.
Dayan.
Dayak zamanı. Oo, ne oluyor? Gözümün önünde zombi spawn oldu. Ölüyorum. Ölmüyorum. Cadı var ve bana mı geliyorsun sen? Oh, gelmiyor.
Nerede?
Burada gelmiyor.
Destan, sende çubuk var mı?
Geliyor. Beni zehirler öldürdü bu. Uy, iksir attı.
Ben ona vurdum iki tane, uçurdum.
Uy, bunu tam yapacaktın. O kadar güçlü zırh var ki zehir bile beni yarım öldüremez ya. Zehir bile beni dört kalpte bıraktı.
Abicim bu nasıl mağaraymış?
Çok hırslı, o yüzden ben biraz balta kullanıyorum. Bana yavaşlık attı.
Şu yukarıda bir tane delik var. Oraya mı gitsek? Kim vuruyor?
Sen oraya ne bileyim ben sen. Ben tam Uy, gavur vurdusu. Kaç. Kaçsam da bu benim popodan vurar.
Geliyorum.
Böyle var tamam.
Neredesin?
Bir de cadı yüzünden yavaşlık efektim varken ekstra oluyor da. Mantıklı düşünürse de ben o mantıklı bayağı
Full altın zırhlı iskelet.
kesebilir misin?
Keserim.
Kes o zaman, ben de buradan bırakayım. Oy, iskeletler geliyor. Ben de geldim. Siz güzel
Destan. Destan, şu tepeye gidelim mi şuradaki bak şuradaki delik.
Olur. Suyun aktığı yer.
Aa, gel bak gel.
Ben suyun aktığı yere gideceğim.
Ben burada delikteyim.
Ama ben o suyun aktığı yerdeyim.
Oha, burada nasıl atlarsam ölürüm herhalde.
Spawner buldum.
Nerede?
Zombi spawner'ı.
Geliyorum.
Kıramıyorum. Doğduk da doğuyor. Kırdım. Kırdım. Yok. Burada güzel bir şey yok. Ateş dikeni var.
Destan.
Ne yarar bilmiyorum ama.
Arkamda zombiler var.
Ya. İpleri de aldım. Ben şu an güzel şeyleri alıyorum. Adı bulur.
Destan meşale koy. Meşale koy.
Tamam. Ömer aşağı kaz biraz. Ben senin adını görüyorum. Dur. Kazmam kırılacak.
Sen meşale koy.
Koyuyorum. Sen bir ilk geldiğimiz yere git. Ben de o mağarada kayboldum. Sen tek
Kal orada.
Buldum git. Ömer sen ilk geldiğimiz yere gel bize. Heh. Bak şurada.
Ne var sandıkta? Bana da bir ekmek yaparız şunlarla alalım.
Aa ip var. Bir tane daha dur. İpleri al. Kemikleri de aldım ben.
Bunun
Zaten doğru dürüst bir şey yok herhalde yolun ortasında diye.
bu
Yolun ortasında değil.
arada Destan başka sandıkta ne çıktı?
Yok. Ne çıktı mı?
Evet.
Hangi başka sandık?
Buldun.
Kırık portaldakinden mi?
Ha, buradaki.
He, birinde şu o şeyler çıktı. De vardı biraz. Diğerinden de demir at zırhı çıktı. Yani atımız olursa demir at zırhı takarız.
Tamam. Gel şimdi eve gidelim.
Ben eve gitmenin yolunu biliyorum.
Ben nereden geldim?
Acaba yol hala devam ediyor mu?
Evet. Gel.
Bence öyle.
Hayır eşya.
Bak.
Yok ya. Ölmeyelim.
Tamam. Ben hızlı yoldan gideceğim.
Allah.
De zırhım kırılır, evet bence de öyle.
Toprak atmıştım ya Destan, onlardan kule yap.
Yetmezse birleştiririz.
Evet.
Evde toprak adamız var. Gece oluyor.
Bende blok bitti.
Bende var biraz daha.
Ha, bende 19 tane taş var. Hoppa. Senin blok bitti mi?
Yok var. Kalas var bende. Ne oluyor? Magma oluyor.
Hı hı. Gel.
Günlerle çıkarım ben de. Ben sonra çıktım. Eve geliyorum.
Ölüyorum, ölüyorum.
Evin önünde bir tane de sevgili sevimli creeper olmasın mı?
Vallahi ben kaçtım.
Oy.
Kapı nerede? Kapı yok.
Vallahi.
Ha, kapı burada.
Vallahi kaskım kırıldı kırılacak.
Video bitsin mi Destan? 20 dakikada videodayım.
Video bittiğinde oyundan çıkacak mı?
Yok.
Yani kapattığım zaman yükleyeceğim en son süren dolduğunda.
Evet.
Mantıklı. Bana azıcık demir ver.
Destan
Ver, bana demir ver.
Destan kapatayım. Video bitsin mi?
Hayır. Hep birazcık yok bitsin ya.
Tamam.